Merhaba arkadaşlar, Örgü Dünyama hoş geldiniz. Bugün size kardan adamlı bere tarifi vermek istiyorum.
Sizlere, sizlere bu modelde
Kullanmış olduğum iplik kalitesi Kartopu'nun Florası ve tığ numaram da dört numara. Bu beremizi dört yaşa uygun çalıştım arkadaşlar. Şimdi hep bir yaşa uygun olarak çalışacağız.
beraber beraber.
Örgümüze sihirli halkayla başlıyoruz ve üç zincir çekiyorum. Halkanın içine toplamda on iki tane ikili trabzan çalışıyoruz. Birinci sırayı bitirip ikiye geçiyoruz. üç zincir çekiyorum. Aynı göze tekrar batıyorum. Bu sırada her göze ikişer kere batarak toplamda yirmi dört tane ikili trabzan elde ediyoruz. Üçüncü sıradayız. üç zincirle yukarı çıkıyorum ve bu sırada bir örüyoruz, bir arttırıyoruz. Toplamda sıra sonunda otuz altı tane ikili trabzanımız olacak. Üçüncü sırayı bitirip dördüncü sıraya geçiyoruz. üç zincir. Bu sırada iki örüyoruz, bir arttırıyoruz. Sıra sonunda toplamda kırk sekiz tane ikili trabzanımız olacak. Beşinci sıraya geçiyoruz. üç zincir çektim. Bu sırada üç örüyoruz, bir arttırıyoruz. Toplamda altmış tane ikili trabzanımız olacak sıra sonunda. Beşinci sıranın sonuna geldik. üç zincir çekip altıncı sıraya başlıyorum. Bu sırada dört örüyoruz, bir arttırıyoruz. Toplamda sıra sonunda yetmiş iki tane ikili trabzanımız olacak. dört, beş ve altı.
Altıncı sırayı bitirdik ve yedinci sıraya geçiyoruz. Bu sırada hiç arttırma yapmadan toplam yetmiş iki ilmeği örüyoruz arkadaşlar. Bu işlemi iki sıra yapacağız. iki sıra yetmiş iki ilmek örüyoruz. Arttırma yapmadan iki sıra ördüm arkadaşlar. Bundan sonraki sırada lastik örgüsünü yapacağız. Yani bu kısmı kardan adamın kafasında bere varmış, berenin lastiğinin görüntüsünün ifadesini vereceğiz. Burada da bu şekilde bir lastik çalışması yapıyorum. Bir önden tığımı batırıyorum, ilmek çıkartıp ikili trabzan yapıyorum. Bir diğerinde arkadan batıp ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Lastik örgünün birinci sırasını bitirdim. İkinci sırasına geçiyorum. Lastiği toplamda üç sıra çalışıyoruz arkadaşlar. üç sıra örmek yeterli olacak. Ondan sonra beyaz renge geçeceğiz. Lastik örgüsünden sonra beyaz iplikle beremize devam ediyoruz. Toplam altı sıra beyaz iplikle yetmiş iki trabzan örüyoruz arkadaşlar. Bir yaş için altı sıra örmek yeterli olacaktır. Beyaz iplikle altı sıra ördükten sonra kulak koruyucusuna geçebiliriz. İpliğimizi kesmeden devam ediyoruz. İki zincir çekiyoruz ve ilk ilmeğe batıp yarım trabzan yapıyoruz. Bu işlemi on dört kez tekrarlıyoruz.
Ve on dört. İki zincir çekiyoruz. Dönüyorum. İkinci sırayı da toplam on dört tane yarım trabzanla devam ediyoruz. İkinci sıranın sonuna geldim. İki zincir çekiyorum, dönüyorum. Üçüncü sırada bir gözü atlıyorum, ikincisine batıyorum. Üçüncü sırada toplamda on iki tane yarım trabzan yapıyoruz. Ve on iki, iki zincir çekiyorum ve dönüyorum. Evet, dördüncü sıradayız. Dördüncü sırada on tane yarım trabzan yapıyoruz. Birinci gözü atlıyorum, ikincisine batıyorum. Dördüncü sıranın sonundayız. İki zincir çekiyorum. Beşinci sırayı da komple on tane yarım trabzanla çalışıyoruz. Beşinci sıranın sonundayız. İki zincir çekiyorum, dönüyorum. Bu sırada daraltma yapıyoruz. İkinci gözden başlıyorum örmeye. Bu sırada toplam sekiz tane yarım trabzan yapıyoruz. Ve sekiz. İki zincir, dönüyorum. Bu sırada yine daraltma yapıyoruz. İkinci gözden başlıyorum. Toplam altı tane yarım trabzan çalışıyoruz. altı, iki zincir. sekizinci sıradayız. Burada ikinci gözden başlıyorum. dört tane yarım trabzan yapıyorum. Ve dört. iki zincir çektim. dokuzuncu sıradayız. Bu, bu sırayı da dört tane yarım trabzanla çalışıyoruz.
iki zincir ve son sıradayız. Son sırayı iki tane yarım trabzanla çalışıp bitiriyoruz. Bu şekilde arkadaşlar kulak koruyucumuzun görüntüsü. Kulak koruyucuyu çalışmak için birinci kulak koruyucuyu tam ortadan katladım ve ikincisi için de işaret aldım arkadaşlar. Bu şekilde buradan ikinciyi örmeye başlıyorum. İkinci kulaklığın da sonuna geldim. Böylece beremizin sonuna doğru geliyoruz. Şimdi son olarak da tüm çevreyi sık iğne çalışıyoruz arkadaşlar.